Sudan'da neler olduğuna bir bakalım değerli izleyiciler. Sudan karıştı. Ee, Afrika'nın yüz ölçümü olarak üçüncü en büyük ülkesi olduğunu söyleyelim değerli izleyiciler. Sudan ordusu devrik lider Ömer el-Beşir döneminde Darfur'da kurulan ancak daha sonra ülkenin birçok yerinde faaliyet göstermeye başlayan H D K'nın kendisine bağlanmasını istiyor. Yani Hızlı Destek Komutanlığı'nın kuvvetlerinin kendisine bağlanmasını istiyor. Hızlı Destek Komutanlığı kuvvetleri ise bunun ancak sivil yönetime geçilmesinin ardından mümkün olabileceğini belirtiyor. E işte bu Hızlı Destek Kuvvetleri'nin başında Dagalu var değerli izleyiciler. Diğer tarafta da, da El Burhan e, devam ediyor. Yani ordunun başında da o var. Yani El Burhan'la Dagalu arasındaki çatışma da devam ediyor. H D K Hızlı Destek Kuvvetleri, H D K'nın yani Hızlı Destek Kuvvetleri'nin tamamen orduya katılmasını öngören askeri güvenlik reformu konusunda son birkaç aydır yaşanan anlaşmazlık bardağı taşıran son damla olduğunu söyleyelim. H D K Hızlı Destek Komutanlığı Sudan'ın batısındaki Darfur bölgesinde iki bin üçte patlak veren iç savaşta kötü şöhrete sahip Cancavit milislerine dayanan Hızlı Destek Kuvvetleri iki bin on sekizdeki halk devriminde de önemli bir rol oynadığını söyleyelim. İç savaş ve oluşan insani kriz iki bin üç dört yıllarında dünya gündemine oturdu. Birleşmiş Milletler'e göre savaşta yaklaşık üç yüz bin kişi öldü. iki buçuk milyon kişi yerinden edildi. Dönemin Sudan Devlet Başkanı El-Beşir, Ömer El-Beşir, isyancılara karşı savaşmak için bölgenin yerlisi ve çoğunluğu Arap kökenli e, Cancavit veya Kankavit milislerinden destek aldı. Bir ara not verelim. O dönem Sudan'a özel elçi olarak da böyle gönüllü elçi olarak da ünlü oyuncu George Clooney gidip gelmeye başlamıştı. C N N'e de özel demeçler ve açıklamalar veriyordu. Özellikle ölen üç yüz bin kişi ve yerinden edilen iki buçuk milyon kişi hakkında haberler yapıp Amerikan devletinin yönetiminin ilgisini de buraya çekiyordu. Ömer el-Beşir daha sonra Batı tarafından terörist olarak ilan edildi ama biz, Rusya, bizim yani bazı ülkeler haliyle Ömer el-Beşir'i o kategoriye almadığını söyleyelim. Ve Sudan'daki çatışma Nahda Barajı problemine nasıl etki eder? Sudan ordusu ile Hızlı Destek Kuvvetleri arasında patlak veren çatışmaların Sudan'ın Nahda Barajı dosyasını etkileyebilecek yeni bir huzursuzluk dalgasına yol açabilir değerli izleyiciler. Bunu da ekleyelim.